Evet, merhaba arkadaşlar. İkinci haftayı bitirmek üzereyiz. Üniteyi de bitirmek üzereyiz. Bazen bana yorumlarda bir şeyler yazıyorsunuz. Hocam nasıl tekrar edelim, ne yapalım diye. Mutlaka oraya yazdığınız her şeye ben sizin için geri dönüyorum. Bir şey olduğunda bana mutlaka oradan ulaşın. Abone olun, yorumları yazın ve beğenin. Evet, bugün iklimi göreceğiz. İklimde artık konuyu yavaştan bitirdiğimiz yer. Biraz daha böyle ince ayrıntısının olan bir yer ve buradaki çok küçük değindiğimiz bir yeri 6. ünitede bir daha değineceğiz. Orada biraz daha genişleteceğiz. Küresel ısınma. Evet, son zamanlarda gündemimizde olan bir konu olduğu için sık sık da burada soru almaktayız. Şimdiye kadar hava olaylarını gözlemlemiştik ama artık iklim ve hava olaylarının temel farklarını işleyeceğiz. Evet, iklime geldiğimizde Türkiye'de biliyorsunuz ki 3 tane iklim tipi var. Karadeniz iklimi, Akdeniz iklimi ve karasal iklim. Bazen yukarıda Marmara bölgesinde buraya biraz daha karmaşık olduğu için karma iklim tipi deniyor ama biz normalde MEB müfredatımızda 3 tane iklim tipinden bahsediyoruz. Evet, bu iklim tiplerine baktığımızda nasıl iklim belirleniyor? Yani neler yapılıyor dersek. Bir kere iklim değişen bir şey değil, değil mi? Ben mesela Ege bölgesinde yaşıyorum. Biz çok nadir kar yağdığını böyle ayda yılda bir gözlemleyebiliyoruz. Zaten baktığımızda yazları sıcak ve kurak, kışları ise ılık ve yağmur yağışlı olarak geçer. Kar da sık sık yağmadığına göre bu beni doğruluyor mu? Evet, oradan aklınızda kalabilir. İklim aslında kesinlik bildiren ortalama, hatta 35-40 yıl isteyeceğim. 35-40 yıl boyunca var olan hava olaylarının ortalamasına iklim diyoruz. İklim bir kere kesinlik belirttiği için, hatta şöyle diyeyim, mesela Akdeniz iklimi nerede görülür ya da Karadeniz iklimi nerede görülür dersek sadece bir bölge değil, değil mi? Çok geniş alanları sayıyoruz. O yüzden iklim geniş alanları kapsar. Şimdi iklimin özelliklerine bakacak olursak 35 yıl 40 yıl boyunca gözlemlenen hava olaylarının ortalamasıdır dedik. Geniş alanları kapsar. Mesela Marmara'da, Ege bölgesinde, Akdeniz bölgesinde Akdeniz iklimi görülebiliyor. Kesindir, değişkenlik göstermez. İnceleyen bilim dalına klimatoloji, bilim insanına ise klimatolog diyoruz. Bunları unutmuyoruz. Evet, geldik. Peki o bölgedeki iklim neyden kaynaklanıyor? Neler etkiliyor? Bir kere yükselti çok önemli. Yani rakım dediğimiz, mesela dağın tepesiyle deniz kenarındakini her zaman aynı iklimi yaşamıyoruz. Bitki örtüsü ve denize olan uzaklık da bizim için çok önemlidir. Hatta şunu öğrenmiştik değil mi? İşte Karadeniz'de dağlar kıyıya paralel, işte Ege'de dik. O yüzden denizin yaptığı o iklimin getirdikleri iç bölgelere kadar gider gibi eski bilgilerimiz vardı. İklim elemanları sıcaklık, basınç, rüzgar, nem ve yağış. Yani iklimi belirleyen durumlar bunlarda. Evet, Karadeniz ikliminin olduğu yerlere bakın çok geniş bir alanda karasal iklim gözlemleniyor. Yazlar sıcak kurak, kışlar soğuk ve genelde kar yağışlı ve bu alanda da ne gerçekleşiyor? Akdeniz iklimi gerçekleşiyor. Şimdi birazcık da hava olaylarına değinelim. Hava olayları ise havada gözlemlenen ani, kısa süreli değişimlerdir. Meteoroloji inceler. Meteorolog da bilim insanıdır. Hatta meteoroloji hava olaylarını bize ne yapıyor? Her gün bir spiker sunuyor değil mi televizyonda? Aslında bu 3 saatte bir alınan ölçümlerin ortalamasıdır. Ama bazen yağmurlu diyor, yağmur yağmıyor. Rüzgarlı diyor, rüzgar esmiyor. Ya da fırtına geliyor bir anda. Çünkü hava olayları kesinlik belirtmez. Ya da burada yağmur yağarken çok daha dar bir alanda birazcık gidiyorsunuz, bir bakıyorsunuz yağmur yağmayabiliyor. O yüzden dar alanları kapsar. Hatta hava durumunu biz belirtirken bakın güneşli, bulutlu, parçalı bulutlu, rüzgarlı, karlı gibi sembolleri kullanıyoruz, unutmayalım. Hemen ikisini karşılaştırdığımız tabloya tekrardan geri dönüyorum. Hava olayı kısa süreli, hatta gün içinde bile sık sık değişebiliyor. Dar alanlarda gerçekleşir. Günlük gözlem sonucunda tahmini olarak belirlenir ve kesinlik bildirmez. İnceleyen bilim dalına meteoroloji, bilim insanına da meteorolog demiştik. Evet, küresel iklim değişikliğine geldiğimizde ilk önce burada aslında küresel iklim değişikliğine gelmeden sera etkisinden bahsetmemiz gerekiyor. Sera etkisi aslında tabularınızı yıkacak bir şey, olumlu bir şeydir. Ne demek bu sera etkisi? Atmosferimizde sera gazları dediğimiz belirli gazlar var. Bu gazlar karbondioksit, su buharı ve metan gazıdır. Bunlar güneşten gelen ışınların atmosferin içine girmesi ve tekrar geriye yani uzaya dönememesini sağlar. Peki hocam yani bu güneş ışınlarının burada durması çok mu mantıklı derseniz evet, özellikle gece gündüz arasındaki sıcaklığın ya da gün ve gün değişen sıcaklığın çok fazla birbirinden uç noktalarda olmamasını sağlar. Mesela ayda atmosfer yok. Gece ve gündüz sıcaklığı arasında ortalama 300 santigrat dereceye varan değişimler gerçekleşebiliyor. Evet, sera etkisi güzel bir şey. Canlılığın devamını sağlıyor, esasını sağlıyor. Çünkü sıcaklığın daha Temel olmasını, yani uç noktalara gidip gelmemesini sağlıyor ama işte bu sera etkisinin artışı bizim başımıza iş çıkartabiliyor. Özellikle atmosferde karbondioksitin artmasına, hatta insan faaliyetleri sonucunda bunun artması da bize neyi getirir? Sera etkisindeki artışa, sera etkisindeki artış ise artık küresel iklim sıcaklıklarına ve bu da küresel iklim değişikliğine neden oluyor. Çünkü çok fazla karbondioksit, metan ve su buharının birikmesi, güneşten gelen ışınların artık çok daha fazla soğurulmasına, yani atmosfer tarafından emilmesine neden olur. Bu da sıcaklığın kontrol edilemeyecek şekilde artmasına neden oluyor. Özellikle insan faaliyetleri dedim. Fosil yakıtların kullanımındaki artışlar. Evet, hemen bir tık 6. sınıfa dönüyorum. Neydi bu fosil yakıtlar? Doğalgaz, kömür ve petrol. Yani bizim aslında şu anda enerji için özellikle yaşamamızın vazgeçilmezleri. Bunları kullandıkça atmosferdeki karbondioksit oranı maksimum seviyede artıyor. Orman yangınları hem karbondioksit artışını hem de karbondioksitin oksijene tekrardan geri dönememesine neden olur. Nüfus artışıyla şehirleşme, insanların gereksinimleri, biraz önce söylediğimiz gibi enerji artışları küresel iklim değişikliğinin nedenleridir. Burada en çok gördüğüm hata nedenleri, sonuçları ya da önlemlerini birbirine karıştırmanız. O yüzden soruları lütfen güzel okumamız gerekiyor. Sonuçlarına geldiğimizde, peki küresel iklim artarsa, sıcaklığı artarsa, küresel iklim değişirse ne olur? İlk önce aklınıza gelen şey şudur. Hocam buzullar eriyor. Evet. Çünkü dünyanın sıcaklığının artışı ilk önce buzulların erimesine neden olur. Peki erisin buzullar ne olur? Buzullar erirse aslında deniz seviyesinde yükselmeler oluyor. Bununla birlikte orada da canlılar yaşıyor. Bu canlıların evleri küçülüyor. Yani biyoçeşitlilik, yani canlı çeşitliliğinin azalmasına neden oluyor. Peki canlı çeşitliliği sadece orada mı azalmaya neden olur? Hayır. Dünya birbirine tamamen bağlı olduğu için kutuplarda gerçekleşen her şey aslında birbirine temas ede ede, değe değe bizim yaşadığımız yerlere kadar gelebiliyor. Doğal afetlerin sıradan bir hal olması, yani fırtınalar, kasırgalar, dünyanın sıcaklığı arttıkça, bakın normal gün içi sıcaklıktan bahsetmiyorum. Normalde Kyoto Protokolüne göre biz bir anlaşma yaptık. Kyoto Protokolüne göre bizim için dünyanın sıcaklığının belirli bir seviyede ortalama 1.6 ya da 1.5 seviyelerindeki artışın normal olduğu ve bunun artışı daha fazla artmasıyla birlikte Sıcaklığın tehlikeli boyutlara ulaşabileceği ile ilgili çalışmalar yapılıyor. İşte burada öngördüğümüz şeyler var olan seldir, fırtınadır, kasırgadır. Yani nadir gözlenen hava olaylarının bir şekilde daha sık karşılaşmamız. Şiddetli yağış ve fırtınaların oluşması, hatta yağmur ormanlarının yerine çöllerin alması, gelecek nesillerin de işte bu biyoçeşitliliğe ya da bu bitki örtüsüne artık sahip olamaması anlamına neden olur. Peki ne yapalım? İlk önce fosil yakıtlar yerine yenilenebilir enerji kaynakları olan güneştir, işte rüzgardır. Bu tarz enerji oluşumlarına gitmemiz lazım. Orman ve yeşil alanlarının sayısının arttırılması. Biliyorsunuz ülkemiz yangınlar da çok yara alıyor. Evet, bunlar da aslında Türkiye'de özellikle işte yazların daha sıcak ya da kışların daha soğuk geçmesine ya da bitki örtüsünün artık korunamamasına neden oluyor. Bu nedenle ağaçlandırma çalışmalarının çok daha hızlı olması ve yeşil alanların arttırılması gerekmektedir. Geri dönüşümün arttırılması özellikle ham maddenin, yani bizim kullandığımız her şeyin biraz daha süreçli, biraz daha az kullanılmasına ve gelecek nesillere de yetmesine neden olur. Küresel ısınmanın nedenleri ve önlemleriyle ilgili aslında halk da bilinçlendirilmeli. Yani bana ne oluyor, işte tek benimle ne olacak dememek lazım. Çünkü herkes böyle düşünürse biz ne yaparız? İlerleyemeyiz. Evet, bununla ilgili etkinliklerimize geldiğimizde şimdi aşağıdaki durumları hava olayı mı iklim mi olarak ayıracağız ve tik işareti koyacağız. Geniş bir bölgede uzun yıllar devam ediyorsa bu iklimdir. Günlük değişiyorsa, aniden değişiyorsa hava olayıdır. Güneşli, rüzgarlı, yağmurlu gibi kelimeler kullanılıyorsa bu hava olayıdır. Değişkenliği azdır, hatta kesindir dersek iklimdir. Uzun süreli 35-40 yılı gördüğünde hemen iklime doğru gidiyoruz. Dar alanlarda kısa süreli ise bu da bize hava olaylarını verir. Evet, bir tane Gaziantep iline ait 5 günlük hava gözlem tablosu verilmiş. Burada demiş ki çıkarımlardan hangilerine ulaşabiliriz? Farklı hava sıcaklıklarında aynı hava olayı gerçekleşebilir. Evet, 10 santigrat dereceye baktığımızda bir yerde yağmurlu bir yerde güneşli olduğu için bu doğru olacak. Gözlemler klimatologların yaptığı çalışmadır. Klimatolog iklim bilimiydi ama burada hava olayları var. Yani bunlar kim yapar? Meteorolog yapar. O yüzden bu yanlış olacak. Hava gözlemi yaz mevsiminde yapılmıştır. Burada yağmur olduğu için, yani çok sık değiştiği için biz burada kesinlikle işte böyledir diyemeyiz.
Ölçüm yapılan günlerde gün boyu rüzgarın şiddeti değişmiştir. Hemen rüzgara bakıyorum. Evet, rüzgarda şiddetli, orta, hafif gibi dağılımları görüyoruz. Evet, üçüncüye geldiğimizde iklime ait olanları İ, hava olayına ait olanları ise H koyacağız. Sabah saatlerinde oluşan yoğun sis nedeniyle. Sonra geçmiş mi? Geçmiş olabilir. O zaman bu bizi nereye götürür? Hava olayına. Ülkemizin büyük bir bölümünde kışları soğuk ve kar yağışlı iken yazları sıcak ve kuraktır. Bu bizi iklime götürür. Karadeniz bölgesi kocaman bir bölgeden bahsetti. Bu beni nereye götürecek? İklime. Yurdumuzun kuzey tarafı hafta boyunca Balkanlardan gelen soğuk havanın etkisi altına girecektir. Bu devamlı olabilir mi? Hayır. O yüzden hava olayına götürür. Yarın Şanlıurfa'da yılın en sıcak gününü yaşayacağız. Kesin mi? Bilmiyorum. O yüzden bu beni nereye götürecek? Hava olayına. Ekvator bölgesi sürekli yağmur alan bir bölge diyorsa oranın ikliminden bahsetti. Gece yarısında başlayan fırtınanın sabah saatlerinde yerini neye bırakmış? Yağmura. Geçti gitti mi? O zaman hava olayı. Doğu Anadolu bölgesinde yazlar sıcak ve kurak, kışlar soğuk ve kar yağışlıdır demişiz. Evet, burada bizi bu nereye götürecek? İklime götürecek. Evet arkadaşlar, burada konumuzu anlattık, uygulamalarımızı yaptık. Aslında kolay gibi görünen ama bazen kafa karıştırıcı, özellikle bu örneklerde kafa karıştırıcı yerler olabiliyor. O yüzden dikkat edin çözerken. Bundan sonra testlerimize geçiyoruz ve sizi yarın tekrardan bekliyorum. Görüşmek üzere.